Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Gel bak Rennie, Ayşe'nin oyuncak mağazasında istediğimiz kostümü bulabiliriz. Ya tamam da ben istemiyorum. Ya lütfen, bak ben böyle Harley Quinn olarak gideceğim. Sen de kendine güzel bir kostüm bulabilirsin. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Biz arkadaşıma kostüm bakıyoruz. Bir partiye davetliyiz de elinizde süper kahraman kostümü ya da başka çeşit kostümler var mı acaba? Bir bakalım. Karakter ya da süper kahraman kostümü yok. Ama şu şekilde balo ve davetler için elbiseler var. Ben bir bakayım ama bizim bahsettiğimiz parti bu şekilde değil. Bu elbiseler olmaz. Baloya gitmiyoruz ki. Böyle bir şey aramıyorsanız. Ah, bir saniye. Burada süper kahraman kostümleri varmış. Ama bunlar erkek için. Süpermen kostümü. Spiderman kostümü. Ve Batman'in pelerini. Ah, Rennie, kız ya da erkek fark etmez. Bence bir tanesini denemelisin. Tamam hadi Süpermen kostümünü deneyeyim. Süpermen işte bu. Evet, işte giyindim. <laughs> Kadın Süpermen. Nasıl ama? <laughs> Rennie, bence tatlı görünüyorsun. İstersen bunu alabiliriz. <laughs> Yok ya, bunu beğenmedim. Bakın, sizin için ta en diplerden Malefiz kostümünü de buldum. Süpermen'i beğenmediysen bir de bunu dene. Evet, Malefiz'in kostümünü de giydim. Tam bir yarasa gibiyim. Rennie, ben bunu da beğendim tatlım. Sen zaten her şeyi beğeniyorsun ama ben Malefiz olarak gitmek istemiyorum. Beğenmedim. Demek bunu da beğenmedin. Kızlar, size verebileceğim son bir kostümüm daha kaldı. Eğer bunu da beğenmezseniz üzgünüm ama yardımcı olamayacağım. Bakın. Bu bir hayvan kostümü. <laughs> Ayaklar, eller. Şöyle hepsini çıkartayım. İşte.
Bir fil kostümü. <laughs> Çok tatlı. Hayvan olarak mı gideceğim yani partiye? Bir deneyeyim. <laughs> Giyindim işte. Tatlı olmadı mı? Ne dersin Harley Quinn? Evet, bence bu tatlı olmuş. Artık bunu al bence. Tamam, bunu alacağım. Güzel. Bunu beğenmene sevindim. Bence sana da çok yakıştı. Tatlı oldun. Bu kostümün parası 100 para. Tabii, buyurun. Teşekkür ederim. Güle güle kullanın. Partide size iyi eğlenceler. Hoşçakalın.